Evet. Arkadaşlar şimdi bu mor. Mor. Mor bir slime. Bu sarı. Böyle bir renk. Böyle sarı bir renk. Sarı yani. Güzel bir sarı. Simye. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle göstereyim. Zaten okuldan geldiğim beri çok yorgunum. Ve şöyle siyahımız. Hangisi yapsam, hangisi yapsam. Şuradan sim alıyorum. Simi şimdi şöyle bir şey. Ay. Böyle bir kutusu. Kutusu da güzel. Kutusu da yani çok güzel. Siyah mor siyahımız da şöyle. Bak. Aslında hiç oynamak istemiyorum. Sizin için oynuyorum. Aslında hiç bir kere bir slime oynamadım. Çok güzel geliyor bunu slime ya. Açtı da var bu peki yok. Açtı da var. Oha ya. Bir dakika. Evet şey bir şey. Şöyle şey yapıyoruz. Buraya koyuyoruz. Böyle hepsini simini dağıtıyoruz. Şöyle böyle bir siyah görüyor musunuz simleri? Bak. Bir de şöyle pembemiz var. Pembiş bir siyah. Hep de pembiş. Hepten pembiş aşkım. Aşkım hepten pembiş. Aşkım ne yapıyor? Aşkım ne yapıyorsun? Güzel mi? Güzellik mi? Güzel mi? Güzellik mi? Değil mi aşkım var?
Hamle ham yedi osay bu kadar şarkımız ve şuraya bakın. Hiçbir küçük bir şey yok. Bitirdim. Abone olun arkadaşlar. Hep beni takip edin. Bay bay.